Merhabalar arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle Tofaş araba park etme oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar on abonede görüntülü video çekeceğim. Ama bir yüklüyor, çekiyorum ama kötü e, kamera mesela küçük, biraz küçük gösteriyor. Arkadaşlar yani küçük derken kamera biraz küçük. Arkadaşlar bir de kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu ne yaptı ya? Bir dakika bir bakalım. Biz birinci bölüme bastık. Ee, ha, ne biz yanlış yaptık evet arkadaşlar. Hemen şuraya atladık. İkinci bölümdeydik biz. Onu da yaptık galiba. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yalnız lastikleri fena kayıyor. Şu, şuna basınca fena kayıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme geçtik. Arkadaşlar şimdi frenine bassam fena olacak. Şöyle şuraya bastığımda, şu üçgen yerine bastığımda fena kayıyor. Arkadaşlar lastikleri fena kayıyor ama. Bakın görüyorsunuz. Uy, uy. Arkadaşlar sıfır çiziyoruz. Oo arkadaşlar bakın bakın bakın. Gördünüz sizin için. Hemen şöyle dakikamız azalıyor. Yani işte sıfır çekersek olacağı bu. Evet arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Sıfır çekiyoruz. Hop hop. Oo gördünüz işte arkadaşlar. Araba kayıyor işte. Çok kayıyor çok. Yalnız fena sesi var bu arada. Sesine hasta oldum. Bir de e, sıfır çekerken güzel sıfır çekiyor bence. Hemen şöyle çekelim sıfırımızı. Çekeceğiz de çar çarpıyoruz ama. Tekerlek kayıyor. Arkadaşlar bakın hızlı gidiyorum. Şuradan kurtarır kurtarır hadi. Buradan da yok, kurtarmayacak. Tamam. Şimdi bas. Oo. İşte dediğim gibi arkadaşlar teker kayıyor.
Arkadaşlar bakın şu üçgen tuşuna basacağım ne olacak? Hemen şuradan gidelim. Sıfır çizelim arkadaşlar. Bakın ne güzel sıfır çiziyor. Sıfır. Ya sıfır çizme çizme ya arkadaşlar. Sıfır çizmeyi çok seviyor. Gördünüz arkadaşlar. Çok şey yapıyor. Biz nasıl böyle yapacağız anlamadım. Hop hop. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ufacık. Kurtarır. Hop. Arkadaşlar gördünüz ya. Niye bu böyle oluyor? Ama güzel yapmışlar yine. Ama Tofaş fena kayıyor. Şuradan dairenin arasından geçeceğim, inşallah kurtarır diyecektim, kurtarmadı. Ya arkadaşlar biz nasıl gideceğiz buraya? Baksanıza. Bak. Neyse arkadaşlar arkadan geçeceğim. Arkadaşlar bir de Tofaş sanki gitmiyor gibi, arka tekerlekleri ön teker bayağı kayıyor. Bakın gaz sesine bakın bir de. Gaz sesine bakın. Yok arkadaşlar bu olmayacak galiba. Allah'ım yarabbim. Şuradan geçeyim diyorum. Araba şöyle acayip kayıyor. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Hayır hayır. Şöyle. Az daha gel, tamam. Topla topla kurtarır. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar döndük şimdi. Evet arkadaşlar. Kurtarır. Yok yok kurtaracak. Kurtarır, tamam. Oh be. Nereye gidiyoruz arkadaşlar bakın şöyle dönüş. Uuu. Bekle abicim. Arkadaşlar çıkarttığı dumana bakın ya. O kadar duman mı olur? Yemin ederim. Hemen şöyle hop hop hop. Sakin Tofaş. Sakin sakin sakin. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hemen şöyle çok kayıyor. Kurtarır mı? Kurtarır. Evet arkadaşlar park ettik. Gidelim hemen. Şurayı kayseriye doğru.
Hop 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 hop. Oldu. O güzel. No. No. Ya kayma kayma. Arkadaşlar bu oyunu yapanın ellerinden çok teşekkür ediyorum. Harbiden e, dalga amaçlı değil. Güzel yapmışlar. Ama araba acayip kayıyor. O da güzel, ben beğendim yine. Kaza yapsam da sıkıntı yok. Ama aracın kaymasına bakın, dönüşüne bakın. Sizce güzel değil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben beğendim valla. Evet arkadaşlar, nereden gitmemizi söylüyor. Oo direkt direkt oy oy arkadaşlar gördünüz işte. Ben sağa dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuradan bir yerden gidiyor ama ya direği görmemişim ben. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Şuradan galiba. Evet geldik. Arkadaşlar geri geri park edeceğim şuradan diyeceğim de. Kurtarır be. Şuradan kurtarır. Tamam. Evet çok güzel. Devam ediyoruz. Hemen şurayı gösteriyor. Hop hop hop. Arkadaşlar bayağı bir kayıyor ama. Araç bayağı bir kayıyor. Ama gene de güzel kayıyor. Şöyle hemen geçelim. Kurtarır mı? Gel tamam. Kurtarır. Yaptım. Tamam. Böyle bakalım. Evet arkadaşlar şimdi dümdüz sürüp gidelim diyor. İleride bir yerim mi ağrıdı? Arkadaşlar ben e, bu oyunu oynadım. Güzeldi, bunu çekin dedim. Evet benzinlik var. Yani ben bunu biliyorum. on üçüncü levelde takılıyorum ya. Evet arkadaşlar. Kurtarır galiba şuradan. Kurtaracak gibi benzemiyor ama. Arkadaşlar kurtarır da oradan ya. Hop hop hop. Şöyle. Gel.
Hadi. Şimdi şöyle tamam bırakalım. Şu aralıktan geçeceğiz galiba. Şöyle bir yol oldu. Evet. Çok güzel giriş yaptık oradan. Arabanın arkasından dönerken. Hemen. Evet, gidelim. Ya. Çarptık. Ya ne güzel gidiyorduk ama. Stop, stop, stop. Stop. Yavaş, Tofaş. Çarpacak. Hızlı. Tam kurtarır. Stop, stop ya. Arkadaşlar bayağı kayıyor. Ben bu oyunu sevmemeye başladım mı anlamadım gitti. Oh, oy. Arkadaşlar az kalsın çarpıyordu. Çarpıyordu. Hadi ya. Arkadaşlar gördünüz mü? O dönüşü bir daha yapacağım oradan. Evet. Şöyle. Burada. Şöyle döndük. Az kalsın. Ee, eve çarpıyorduk şuraya. Hemen şöyle gidelim. Daha sıfır çekme. Ne yapıyorsun? Stop, stop. Çarpma diyorum hala çarpacak inadına ya. Kurtarmaz. Arkadaşlar bunu buraya nasıl sokacağım? Hadi be. Hadi paşam. Hadi. Oy. Ya bu nereden geçirttiriyor bize? Son anda geldik be. Hadi ya. Ya nasıl kabul etmiyor? Arkadaşlar gördüğünüz kabul etmedi. Biz nereden gidiyoruz? Buraya gidelim. Neyse yoruldum ben.
Of of of. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ya o ne biçim dönüş. Arkadaşlar şuradan gideceğiz galiba. Tam çarpacağız. Gideceğiz. Şöyle işte. Şöyle. Arkadaşlar direksiyonu şöyle yapıyorum, hemen kayıyor bakın. Bak şöyle. Oo, bayağı bir kayıyor. Arkadaşlar onu güzel yaptık, modifiye ettik. Arkadaşlar oyun yapımcıları bayağı bir güzel yapmış. Ama acayip o, o şey Tofaş kayıyor. Zaten kayacak Tofaş, başka ne yapacak? Ha, şuradan gitmemizi istiyor ama biz kayıyoruz. Kaç. Arkadaşlar e, size bir şey diyeyim mi? Bakın şimdi. E, burada süre olmasa insanlar daha güzel park edecek. Hatta serbest takılma da olsun bence. Bu o, buradan oyun yapımcılarına söylüyorum. Çünkü serbest de olsun mesela. Bir yere çarptığında e, o yazı çıkmasın. Yani böyle daha güzel olur. Hem park halini yapsaydınız hem de serbest takılma. Ha, süremiz bitiyor. Bir de insanlar uğraş tutar. Ha. Evet. Son az kalsın süremiz gidiyordu. Süre gidiyordu yani. Şuradan bir de e, koymuşsunuz. Geçemiyoruz. Oyun yapımcılarına sesleniyorum. Tamam güzel yapmışsınız ama insanlar serbest de takılsın. Serbest niye takılamıyoruz? Mesela ne güzel bu oyunda dolaşılır serbest. Sıfır çekilir. Polisten kaçılır. Polisten polis de olsun. Bakın hep çarpıyoruz. Geçemiyoruz. Sinir oldum. Harbiden arkadaşlar sinir oldum. Yemin ediyorum ya.
Bakın. Serbest takılmada çarptığında game over çıkıyor bir de ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de ayıp kelime. Tövbe. Şimdi diyeceğim. Diyemiyorum da. Ne olduğunu söyleyemem. Zaten siz biliyorsunuz. Tövbe tövbe. Zaten bu dünyada bilmeyen yoktur o lafı. Yani o şeyi. Game over'ı. Herkes biliyor. Bakın kesin şurada da kaza yapacağız. Alın işte. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadarlık olsun. Çok sinir oldum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.